High heels on my tippies. Doe say and Gabbana, that's on my titties. Hop me
TikTok'ta sesli çekelim.
Aa evet, bunu yapalım. Yapmak ister misin?
Neyi?
TikTok'ta sesi çekeceğiz bunu. Şarkıyla beraber.
Şarkıyla beraber çekeceğiz. Hadi yapak.
Şeref, I'm gonna finger your ass motherfucker on Monday morning. Motherfucker yazma, son of a bitch yaz.
Merhaba arkadaşlar. Günaydın. Günaydınlar.
Günaydın. Merhaba.
Bak bir şeyler söyleyin önce. Vallahi
Ne? Ya ben şunlara çok gülüyorum. Afyon'a geliyormuş beş Mart'ta. Evet. Ben bunları çok seviyorum.
hayal.
Bakın kirpiklerim. Köşeleri sivri oldu. Allah Allah. Hoca da bir gelemedi yani. Gel soralım, bir dolanmış olalım.
Hı hı. Ay tövbe ayıp. Şimdi bu bir reklam değil bu arada. <laughs> Bir reklam değil. Hiçbir.
Ya.
Abi neden biz her video açtığımızda alkışlıyoruz ve ders boş oluyor?
Merhaba yazacaktım, ne yazdım? Kalsın. Bakayım. Dur şunu takacağım. Diyelim. Aç.
Günaydın.
Aha. Ne? Bak muzlu ve portakallı kuru. Burada deneyelim diye. Önce portakalları açıyorum.
Arkadaşlar bugün farklı bir şey giydim.
Neyse bunu deniyoruz.
Hayır, muzu deneyelim.
Bir de bunu deneyeceğiz. Ama ben bunun daha aromatik olduğunu düşünüyorum.
Portakalın mı?
Ben portakal aromalı şeylere bayılmam.
Ama görünmüyor sonra.
Ben görünmüyorum çünkü ırmak öyle bir hollendi ki. Ben nasıl görünüyorum sen görünüyorsun?
Şöyle yapacağız.
Portakal suda bekletmişler galiba.
Kokusu çok fazla var. Tadı o kadar yok.
Evet.
Portakal aroması.
Muzlu süt kokuyor ama çirkin bir muzlu süt kokuyor. Aa evet.
Oo, çok kötü. İğrenç kokuyor.
Bu da kuru üzüm.
Şey olur ya. En son kararmış bir tane muz olur muzların arasında ve onu sen yemek istemezsin.
Oha! Baya baya muz.
O muz.
Tadında çok bir şey yok.
Bak bunu da dene.
Yani.
Bu da portakal.
Yani.
Portakalın daha iyi.
Bir arkadan muz aroma.
Neyse böyle.
Kalemin ucuna da takabiliyorsun.
Vurma. Ayıp.
Birazdan kimyadan quiz olacağım.
Birazdan mı?
Ha, evet pardon. Hayır iki üç.
Hayır, üç dört.
Ha üç dört evet. Ben hiçbir şey bilmiyorum.
İki, üç.
Plastik bir Hindistan cevizi yapay.
Güç uygula.
<laughs>
Yapar.
Kırıldı. Yürümek ister misiniz?
Garibana kokonat verdi geçiyor. <laughs> Beğendin mi? Tuzlu. Tuzlu mu? Ve tuzlu bir tat geliyor. Tuzlu.
Abart. Tuzlu bir tadı yok onun, mal mısın?
Evet tatlı.
Yani ben öyle alıyorum.
Şimdi o içtiğiniz yere alın.
O içtiğin yeri Berat kırmaya çalış.
Ama o zaman bakkalı çek.
Evet, bir tane bakkal gördük, çıkıyor mu sanıyorsun ya?
Görünen bilmem. Sonra şey yaparız ama.
Abi çok çocukluğuma getirdi. Önünde plastik toplar var.
Ve bisiklet var.
Algida arabası var önünde.
Eski bir bisiklet var. Evet. Çok güzeldi.
Tamamen Dumlupınar'da arabalara su balon attığımız zamanlar.
Gerçekten mutlu etti beni.
Şimdi kütüphaneye gideceğiz.
Gidiyoruz.
Sonra gidiyoruz. Gideceğiz işte. Gidiyoruz abi. Mal mısın ya? Allah Allah. Ne oldu belli bile olmuyor.
Bak bakıyor bakıyor.
Yani. Çok çirkin ya. Hmm. Nereden duvar kağıdını ayarlayabiliriz?
Ne yapacaksın duvar kağıdı ayarlı?
Manzaralar.
Ne şu kalsın işte, neden bozdun?
Ay tamam. Çok güzel. Bu değişecek duracak, tamam mı şimdi?
Hayır, değişmeyecek.
Nasıl değişecek değişecek?
Değişmeyecek. Merhaba.
Benim saçım niye bu kadar çok?
Bugün ben nöbetçiyim, bunlar da yanımda duruyor.
Ben hastaneye gittim. Komedon temizliği yapıldı. Cildim temizlendirdi.
Temizlendirdi.
O yüzden maskaram yok.
<laughs> Neyse.
Sen ne yaptın kardeşim? Dişi.
Hiç, sadece lastiği değiştirdiler, geldim. Hiçbir şey yapmadılar.
Pembe yapmamışlar.
Ne?
Pembe yapacaklardı, hepsini yapacaklardı.
Ha, ne yaptılar? Yine mi aynı?
Hı, hepsini yapacaklardı. Yaptırsa mıydım?
Niye?
Oha! Hiç yanaklı görünmüyorsun ama.
Evet, dokunuyor anlaşıldı. Belgesel çekiyorsun. İşte ya. Tamam hadi kapat, uyuyacağım.
Çünkü niye çekmedin mesela? Çok cidden önemli şeyler konuşuyorduk.
Hı. Gerçekten az önce önemli şeyler konuştuk. Az önce bir pide kokusu aldık ama o pide kokusu.
Önemli şeyler konuşuyoruz dediğin ne yani abi, pide ya.
Yeter artık Zeynep. Kapat. İsmail'i dinleyeceğiz.
Bir gün öldüreceksin. Helal olsun dayı oğlum.
Çocuğum niçin niçin beni üzersin? Aa.
Her şey editliyor hemen. Aa.
Öyle söyleniyor hocam. İsterseniz dinleyelim, öyle söyleniyor çünkü.
Aa. Aa.
Nasıl tonlamak istiyorsun?
Aa. Fıkır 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 dama gel bana gel.
Oha çok güzel oldu.
Ben bunu beklemiyorum, hayır.
Çok korkuyorum.
Sen de Zeynep gibi bayılıyor musun? Bayılıyorsan yapma.
Bayılıverir bir şey olmaz.
Ben
<laughs> Hocam o kadar da değil ama ya.
E ne bileyim, sen öyle hissettirdin bana Zeynep.
Ama söyledim.
Evet.
En azından söyledim.
Evet.
Ya mal mısın oraya? Niye dokunduruyorsun ya?
Kabardım ayağımda.
Ateşi yakmak için hiçbir zaman erken.
Bakın. Bunu bulduk. Şu nasıl bir şey?
Aç bitir.
Ne alıyoruz? Bir tane de
Ne şunu? Şimdi kaç, sen kaç tane koyarım diyorsun?
On.
Oha!
Yok. Bak video çekiyor şatlaklanma. Kardeşim şatlaklanma. Kardeşim ne anlıyorlar ki?
Belgesel. <laughs> Vahşi doğa.
Noah'nın ağzından yeni şakası yakaladık.
Ne var şurada hani?
Bak.
Aa! Aa! Ağaçların arasına sığamıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şerefle nehri bıraktık.
Boku çıktı ya. Nasıl çektim bilmiyorum da göremiyorum şu an. Başlatmamışım.
<laughs>
Gerçekten de
Evet. Ben tutarım.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Bir şey diyeceğim, sen hızlandırmayı mı açtın?
Kardelen. Marul.
Merhaba arkadaşlar.
Çili.
Çok kapatmışım önümü, boğuluyorum.
Gökyüzüne bak. Gökyüzünü çek. Oo, çok güzel.
<laughs> Dur şöyle çekeyim.
Ama sonradan otel çıksın. Soydan otel değil burası.
Böyle soydan otel değil ki.
Ha değil.
Karşı taraf soydan otel.
Ben bekle.
Biz e, sınava çalışıyoruz. Tarih sınavımız var yarın. E, kütüphaneye gelmiştik şimdi.
Kütüphaneye geldik.
Su almak için çıktık. Çok nefes nefese çünkü koştuk.
Burası çok güzel. Işığı çok güzel. Işık da burada.
Evet.
Hmm, birazcık gereksiz koymuşlar ama çok hoş duruyor burası.
Hadi dondum.
Ağaçlık falan böyle.
Ama niye buraya koydular?
Park gibi. Oha. Do Yüzünü çek yüzünü.
Tamam hadi yap sen. Dur. Ayak, ay
Ben şu tarafa doğru.
Evet.
ayaklarını çekemiyorum. Yap sen.
Kanka olmuyor ya.
<laughs> Sen yap.
Ben olduğum yerde yapabiliyorum.
Tamam sen olduğun yerde yap.
Zıplıyorum sadece.
Ö, ö.
<laughs>
Sen yap.
Ben denemedim daha önce. Dur çıktım. Ya saçım başım. Ha, oha.
Ya çok geri zekalı hissediyorum kendimi. Şöyle çeksem.
Hayır ya, mal mısın? Ama sözü şekle bakar mısın?
Zeynep kardeşimle gidiyoruz. Böyle önden çekeyim ben sizi.
Ha, kameraman ol.
Ha,
Olur. Çok, çok
Ha çok
ne dersin?
güzel olur.
profesyonel. Ben de şöyle. Ay son son. Bakın bugün aldığımız şeyleri gösterelim. Bunu aldı kardeşim. En en e, mantıklı kararı o verdi.
Reklam yoktur.
Sonra ben aldım.
Bu coconut passion'ın aynısı, artık coconut passion'ımı bitirmeyeceğim.
Aynen coconut passion. Bunu ben aldım. Bu da çok güzel kokuyor ve paketi çok güzel. Sen?
Bir de bu. Birazcık kolonya gibi kokuyor ama durunca güzel oluyor. Saçımın rengine, <gasps> saçımızın rengine farkına bak.
Oha! Dur bir de.
Saçımızın rengine farkına bak.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bakın.
Bak yine hala.
Bak.
Bak geçen tüm videolar, Nehir'in olduğu tüm videolar kirpik şov. Gerçekten.
Elimi göstereyim.
Gerçekten çok sinirim bozuldu ya.
Mal mısın?
Mal mısın ya?
Hı? Hı?
Ver bana. Ver. Ver bana kamerayı. Ağzına sokuyorsun her seferinde.
Ya ne dandik dandik şeyler geliyor bakın.
Biz şimdi Alperen'le takımız ama sıfırız yani hiç kazanamadık. Nehir'le Irmak'ta üç oldular.
Ya hadi.
Gayet mutlu yani. Ben niye mutlu olamadım anlamadım. Alperen bak selam ver.
Benim kameram ne biçim?
Alperen. Niye bu kadar gerginsin ya?
Oha çok güzel görünüyor.
Taşım var ya.
E, olabilir. Benim de bir taşım var.
Bu arada kameradan arkası çok güzel
Şu an sıfır taşım kaldı. Ne yapacağım?
Gerçekten.
Ha?
Ha?
Yana çıkacak taşım yok.
Abi oraya nasıl koyacaksın telefonu ya?
Elim dizili full. Böyle bitmek yok mu oyunda?
Nasıl? Nasıl bir?
Hiç yana atacak taşım bile yok. Full dizili.
<laughs>
Ne bileyim.
Eksik mi verdik sana taş?
E tamam at. Ha.
Tam bitti o sıra.
Tamam.
Bakayım.
Böyle.
Hayır.
E bitmiş tamam.
Hayır.
Tamam.
Böyle bir şey var mı?
E bitmiş işte tamam.
Bitti abi, tamam.
Kazanmışsın.
Böyle bir şey var mı? Ya? Yok bence.
Ben de onu söylüyorum. Var, varmış işte.
Var işte ya.
Bence yok.
Ben böyle aç.
Olmuş abi, bitti. El bitti işte, bak şuna bak. Dizili full.
Ben bunu bir araştıracağım.
Fazlalığım da yok.
İyi tamam ya, biz kazanmış oluverelim.
Hı. Ben de bitiriyordum. Bak bir tane taş bekliyorum sabahtan beri.
Ben de bir tane taş bekliyorum.
Şunu, şunu bekliyorum.
Ben de şurada.
Bak şunu attım, tamam mı? Şunu attım, senin şunu
Ben çok gerginim, biraz korktum.
gerildim.
Değmeyin yaşlarıma.
Ha ben dizi.
Benden telaş.
Bir an doğramak mı?
Evet. Değil mi? Evet.